Yok S C basacağım. iki K'yı da basacağım. Yine yemeyecek canım. Yok Atakır yok yani. Adamlar seksenlere çıktı ama iki tane vuruyor var da. İkisi de seksene çıktı amına koyayım yani. seksen üç değiller. Başka Atakır yok. Ne bileyim. E karşının D B'si bak beni direkt tutabiliyor. Doldurabiliyor amına koyayım. Bizim D B yok. Yok amına koyayım yani. Yok. Güvenemiyorum diyor amına koyayım ya. Kankam sen kendine güvenme. Yani bence de kendine güvenme amına koyayım sadece. Neyse yapacak bir şey yok. Canlarım benim. Yapacak bir gram bir şey yok. Bak direkt tek gidi amına koyayım. Bu zaten bağımsız bir tek yiyecek herhalde. Aldım seni. Yedi mi? Yedi. Can, ama bak cana bak. Ama cana bak yani. Sen al, alamadım. Karşısı aslında çok sağlam değil amına koyayım da enteresan ya. Enteresan. Enteresan yani amına koyayım. Vallahi enteresan. Sen kal aldığın yeri sikeyim ben. Gerizekalı. Mal amına koyayım malı ya. Senin ben kal aldığın yeri sikeyim. Amına koydum gerizekası ya. Bütün planım bozdu amına koyayım ya. Gerizekalı. Hiletini hiletini amına kendinizi hiletini amına koyayım. Hiletini ha. Oyna amına koyayım oyna. Mal okçu orada ne işin var? Gerizekalı okçu seni. Bak diye battı adam bana amına koyayım. Heh. Al bafat. Bafat baf. Kür değil bafat amına koydum bafat baf. Çok salaklar ya. Vallahi bile çok salaklar amına koyayım ya. Harbiden çok salaklar amına koyayım ya. Kankam. Bafat. Atın arada. Arada bana. Gerizekalılar size. Arada salla kankam buff'ı. Uzağa git ben adamı hile atsa bak. Birbirlerine hile atmıyorlar amına koyayım ya. Birbirlerine hile atmıyorlar amına koyayım. Sizin oyuncu oyunu sikeyim ben ya. Sizin ben oyuncu oyunu sikeyim kankalarım ya. Ya meş kankam. Gerizekalılar size. Sen bir inme, sen bir inme. Price kankalarım. Siz de birbirinize hile atın.
Gerizekalılar size.
Kankalarım. Tekli on K var ya. Var ya. Ondan atın birbirinize.
Amına koduklarımın. İnme, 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 inme. Amına kodum inme. Hayır, adam hile atmıyor. Adam hile atıyor. Aa! At! Hile at! Bir amına kodumun. Geri zekalılar size. Allah Allah ya. Çekinci in, git tonat lan, tonat lan, tonat lan. Tonat adam kesin lan. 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 Adam kesin amına koyayım, adam kesin lan. Çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım. Vallahi billahi çıldıracağım ya. Kes adam kes ha. Kes adam kes. Gerizekalı maskını. Devam devam devam. Gitme amına koyayım, gitme amına koyayım, gitme. Gitme. Ölme lan. Ölme işte amına koyayım ya. İşte ölme. Hilatın hilla hilatın la. Küratın hilatın amına koyayım. Bir şeyler atın amına koyayım ya.
Adam kesin lan. Mono kes, mono, mono, mono. Hala geliyor bak, amına kodum çocuğu hala geliyor bak. Hala geliyor amına kodum çocuğu. Ölme! Ölme! Bir kill daha alın lan. Yalvarırım bir kill daha alın amına koyayım. Bir kill. Bir kill daha alın lan. Desat lan. Hayat bitti. Hayat bitti amına koyayım. Kill alın amına koyayım. Kill. De Devo'yu öldü amına koyayım. Devo'yu öldü amına koyayım. Ölme lan. Mono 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 mono. Kes mono kes. Mal. <laughs> Yıl bak yüzyılın ceresi. Yüzyılın ceresi. Yüzyılın ceresi bırakıyorum. Yüzyılın ceresi bırakıyorum. Yüzyılın ceresi. <laughs> İşte bu amına koyayım. Hak ettim amına koyayım. Hak ettim amına koyayım. Hak ettim. Hak ettim amına koyayım. İşte bu. Bak yüzyılın ceresi amına koyayım. Yemin ediyorum yüzyılın ceresi amına koyayım. İşte bu. Yoruldum. Vallahi billahi yoruldum. Yoruldum.
Oh, Oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.